Biz Mustafa'nın yanına vardık. Mustafa abi, Mustafa Usta. Orada 20-30 kişi kadar yaranıkla ettiler. Ondan sonra ben Büyük Ruhlu Küçük Ali abiye de vardım. Oraya dedim böyle sorular oldular dedim. Böyle böyle nereden geliyorsun dedim. Mustafa'nın yanından geliyorum dedim. Böyle o Büyük Ruhlu Küçük Ali abiye ben Isparta'dan geliyorum dedim. Kağıdı gösterdim. Böyle oldu, böyle oldu, böyle dedim. Şimdi dedi bazı günahlar var dedi. İnsanı cennete götürüyor dedi o. O Ali Efendi. Bazı günahlar vardır dedi. İnsanı cennete götürür dedi. Orada dedi. Öyle deyince ben abi dedim. Günahlar cehenneme götüreceğini duyduk ya cennete götüreceğini duymadık dedim ya. Cennete nasıl götürecek dedim. Şimdi o günah işleyen dedi. Tövbe ısrar ettiği zaman dedi. Ellerini açar dedi. Ya Rabbi. Allah Allah. Ya Rabbi yaptım gari ben bu suçu işledim. Beni affet dediği zaman da hucutu titrer diyor. Gözlerinden yaşlar akmaya başlar diyor. Tüyleri dikelir diyor. Allah da böyle gözyaşından tüyü dikeleni diyor, böyle diyor kendinden geçeni diyor, çok sever diyor. Çok sever diyor. O şimdi günah işlediğinden dolayı dua ederken böyle bu halde yapar diyor. Allah bunu çok sever diyor. O durumu diyor. Öteki birisi diyor, Ya Rabbi elhamdülillah pek günah işlemedik. İşte beş vaktimizi kılıyoruz. Ondan sonra günah da işlemiyoruz. Böyle yaşıyoruz. Bu mağrurluk dedi. <laughs> Bu diyor. Neyse biraz durdu. Öyle yastık var, oraya yaslanıyor. Tabii akşam namazı kıldık da yatsıyı kılacağız. Ondan sonra da biz bir yerine geleceğiz. Onlar da şeyse gidecekler orada. Ondan kere şaşılacak dedi bir tek nokta var dedi. Şaşılacak bir nokta var dedi. İnsan dedi şöyle olur, böyle olur, her çeşitli yönlerde olabilir dedi. Fakat şimdi bir tek nokta var dedi. Adam akşam namazını kıldı dedi. Güzel dedi. Abdest aldı geldi kıldı dedi. Ondan sonra dedi abdest de bozulmadan dedi. Sedirinde dedi yastık var dedi. Minderin yanı başında dedi. Elinde ergodu dedi. Böyle tefekkürde duruyor dedi. Ama dedi kalbinden dedi. Başta iki kafir, üç kafir vardı biliyor musunuz dedi. Sağırlar, körler vardı dedi. Onlar da çok seviyor dedi. Şimdi onlarla da sevgisi var dedi. Olmadı galiba şimdi işte dedi. Ona o sevgisi, şeysi, yaptığı ibadet, taatı, öyle efendim kendi kendine iş etmesi, tefekkürde bulunması şey demez dedi. Onu kurtaramaz dedi. Ötekiler cürmü, onları dedi, sevdiğinden dolayı dedi, onları sevdiğinden dolayı Onları kim severse onların cürmü aynı belkinden defterine geçer dedi, günahları dedi. Bu günah altından kalkalım mı dedi. Şimdi günah, kendin işlersin bir günah, o ayrı bir şey dedi. Fakat öteki onlar ne yaptılar dedi, memleketten Kur'an'ı kaldırmaya çalıştılar dedi. İşte dedi, namazını kılıyor dedi, bilmem neyini diyor dedi, dostunu düşmanını bilmiyor dedi. Bunlar böyle hala hayatta yaşayanlar çok tehlikeli tehlikeli ya dedi. Ya hakikaten de doğru canım dedi, doğru değil mi canım?